Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki yüz ifadesine tıklarsınız. Nereye açtım? Buradaki yüz ifadesini tıkladığınız arkadaşlar, burada şey var değil mi? Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar, artık animasyonunu yapabiliyorsunuz karakterinizi. Mesela arkadaşlar bakın böyle animasyonlar yapabiliyorsunuz. Bunlar Brookhaven'da yoktu. Brookhaven gittikçe gelişiyor. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da var. Görsellerde istediğiniz animasyonu teker teker bakmanız lazım. Ya da görsellerinize bakmanız lazım. Yoksa bulamıyorsunuz. Burada arkadaşlar hepsini ayrı ayrı seçmeniz lazım. Mesela burada ben robot animasyonunu seçtim. Bu sadece duruşunu seçiyor mesela. Ben buradan mesela yürüyüşünü zombi, koşuşunu süper hero, zıplayışını korsan gibi işte. Düşüşünü neydi lan bunun adı? Ninja, merdivenden çıkışımı kral. Arkadaşlar yüzüşümü de şu abi gibi yaptım desem arkadaşlar. Ayrı ayrı seçiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle böyle değişik kendiniz bir karakter yaratabilirsiniz animasyonu. Ben arkadaşlar çok, çok sevdiğim bir animasyon olan bunu seçeceğim. Old School'u. Old School arıyorsunuz arkadaşlar. Noob'u seçiyorsunuz. Noob Old School diye geçiyor. Evet arkadaşlar. Bakın. Animasyonlu bir şekilde yapabiliyorum. Evet arkadaşlar. Sonracığım arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi mi? Ben bilmiyorum arkadaşlar tam olarak. Videoya yeni bir ev gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Yeni bir araba.
Gelmiş. Arkadaşlar hem de premiumlara gelmiş ama. Bakın arkadaşlar şu kalemle çizeyim dur. Ne? Arkadaşlar şu araba gelmiş. Başka ücretsiz bir araba gelmemiş. Herhalde gelse görürdüm. Değil mi? Ücretsiz bir araba yok. Herhalde derken yok arkadaşlar. Yeni bir premium araba gelmiş. Sonracığım arkadaşlar buraya RP adına falan. Buralara bir yeni bir güncelleme yok. Çantaya gelmiş olabilir. Bence oraya da gelmedi arkadaşlar. Güncellemede başka bir şey gelmiş. Map değişmiş olabilir mi? Yeni paket gelmiş olabilir. Ya şunu şuraya çekebilir miyiz? Yeni bir paketimiz yok. O arabayı merak ettim. Keşke ben de premium olsaydı. Arkadaşlar. Yani map de değişmemiş diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani çok kısa bir güncelleme. Bir araba, bir de animasyonlar gelmiş. Arkadaşlar şu ceket güncellemesini hala getirmediler ya. Brookhaven'ın güzel güncellemeler getirmeye başladı. Yani güzel. Arkadaşlar bütün animasyonlar ücretsiz. Premium şey falan yapmamışlar animasyon. Animation pack diyelim biz ona. Şey hakkı seçilebilme de gelmeliydi bence. Hani arkadaşlar man, boy, girl. Mesela Roblox Iron. Hani kaslı olup olmadığını seçebilme de gelse çok güzel olurmuş. Arkadaşlar bu güncelleme de bu kadardı. Yeni videoda görüşürüz.